To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
Cankut sen bilgisayar başında çok oturduğun için deprem oluyor.
<laughs>
<laughs>
Tahsin o pink ne göter.
Babam öyle diyor ya. Baktım.
Petacı
Götüm bir sallanıyor.
Ne?
o pink ne?
Kanka işte bende ping var ya.
Çeman mı çekiyor?
Bugün bir öyle bir şeylik olmuş.
Ay sonu mu?
Bilmiyorum ki.
Karşılaşma bulundu.
Oğlum rekabet kim açtı?
Tahsin kanka Reis'i sen al.
Oynamayacağım mı?
Reis'i beceremiyorum ya.
Beceremiyorum falan nasıl konuşuyorsun sen ya?
Bombayı atıyorum.
Beceremedim anne.
<laughs>
<laughs> Sen kimi becerebiliyorsun? He, seç beceriyor.
Seyirci.
Yine full düellocu.
Bu adam işini biliyor ya.
Başaran
Aha Şükrü yoru aldı. Sıçtık. <laughs> Sıçtık.
<laughs>
Yok, ben yoru alınca kazanıyorsunuz.
iyi.
Ben
Çok doğru.
Ya
oynayamıyorum.
Şükrü yoru la yoru yoru.
bırak ya. Tamam sus.
Ben bu saçmalama sakin gelmiş.
Dur bir dakika Tahsin.
Kayıttayım ha.
Konuş.
Ben de.
Ona göre.
Ne var?
Saçmalayın.
Ne? Ne var?
Üstünde ne var hala söylemedim.
Ne? Ne diyeceksin?
Harbi lan üstünde ne var ben de merak ettim.
<laughs> Söyleyemem.
Söylesen <laughs> utanmıyor musun?
Herkesten giydiğim şeyler.
<laughs> Dantelli var.
<laughs> Şey, dantelli
Evet. <laughs>
pembe pijama ayıcık.
Niye dalga geçtiniz ki şimdi?
<laughs> Üzüldün mü?
Hayır yani doğum gününde biz de ona göre bir şey alalım.
Karşı var ya bizi kırıp geçmez. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeyim mi?
Sovaları çok tanıdık geliyor.
Harbi kırar geçer bunlar biz.
Ne saçmalıyorum.
Oğlum ya saldırı tarafındayız ya.
Tabii ki tanıdık gelecek.
Burada en az 6 yapmamız lazım.
Bir şey diyeceğim. Biz niye gaza gelip dereceli açtık?
Hı. Ama işte aynen o dereceli.
Tahsin'in lafına uyduk.
Bir el daha derecesiz atar.
Hangi şerefsiz açtı lan dereceliği?
Şey,
Bir el daha
Bu Sova'yla Phoenix'in derecesi ne oluyor?
Kanka bronz. Demirin bir üstü.
gruptaki en iyiler biziz kanka ona göre. <laughs> Ona göre konuşun ha.
<laughs>
Tahsin şu aktivite günlük yapmadan <laughs> duramıyorum.
hangi aktivite?
Ben de.
<laughs>
Karşıdan karşıya atlıyorsun.
<laughs> Onu ben uçarak yaptım.
Yem çıktı. İşte
Ha yürü la Şükrü.
Uçarak yap.
Şükrü zaten buradan gidiyoruz.
Tamam.
Niye ayak sesi atıyorsun ki?
Tamam. Şımarma bak. Burada biraz ciddi oynar.
aynen.
Düşman görüldü.
RAZE var.
La bak.
Dolduruyorum.
Vur vur vur. Bomba kimdeyse vur.
Ula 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 ula. Kör oldum.
Kör oldum.
Dolduruyorum.
Merdivene çıkıyor Phoenix. Pencereye.
Arkasından gidiyor.
Yine şey kurarken öldüm.
Arkanızdan geliyorlar.
İki kişiler orada. Orada Sova da var Cankut. Cankut burada Sova.
Ölmüş.
Bir düşman kaldı.
Ben alacaktım onu.
Benim
La. Oğlum ışınlandım üstüne o kadar ya. Bak kim can bastı bana? Nerede o?
Evet.
Lan nereye geldim?
Bana 150 vurmuş lan.
Oha lan, büyük kalkan çekebildim.
Ben şeyi almam ya.
Vandal da aldım ben.
Nasıl aldım şerefsiz.
Paraya kıydım.
Şeyi alın. Onu ben kurmam ya. Hep kurarken ölüyor. Herkes kapıya bakıyor. Kör olmuş. Herkes çekilmiş. Adam bana oradan elektrik atıyor. <laughs>
<laughs>
Dolduruyorum. Hızlı ol.
Geldi, taşımız düştü.
Bu elektrik kaç oğlum ya. Cankut yürü. Uçma şerefsiz. <laughs> Niye ben çıkıyorum her zaman ya.
Şeyde kulede biri var.
Üstte biri var.
Cankut az git.
Öldü kule. Kule öldü.
Artık yok.
Kule iniş yapabilir miyim? Kule Phoenix kör attı. Phoenix Onun ağzına sıçtım ben şimdi.
Kanka kur.
Aa orada.
La arkamda mı?
İyi.
La
Oğlum şu şerefsiz nasıl ok atıyor ya?
Oğlum hepsi kapının orada. Korkudan sıkamadım biraz. İki kişilerdi.
Bana az olan var mı?
Kulede. Öldü kule.
Aldım öldüm. Kuleye biri daha çıkıyor. Kuleye bakıyorum.
Sen kuleye bak.
Bir düşman kaldı.
Evet bacaklarını iyi yedin lan.
Kanka.
Zı. Ne komik lan piçe.
Helal lan sana.
İyileştiriyorum. Bu ateş gücüne yetişemezler.
Oğlum biz mi patlattık bozuyoruz? Ne yapıyoruz?
Sıkıntı yok.
Şunu alın.
Sıkıntı yok yok, atma bana onu. La bak niye blok yiyorsun?
Tamam.
Orada.
Buraya ikidir geldik, gel gel. Adamlar taktik yapacaklar oraya.
Oğlum senin saçların ne lan öyle? Sikim Sonic. <laughs>
Sonic değil mi?
İnek yalamış.
Bir olalım.
Baksana gel bir tanıtım yapacağım gel. Tanıtım videosu. <laughs>
Gidiyorum. Şöyle. Saçlarınızı böyle yapın.
Gözlerini kapatalım.
Ula ula.
Bunu koyduk herkes ona sıkıyor.
Ne attı la o?
Adam altına sıçmadıysa bir bok bilmiyor.
<laughs>
Spike yerinde.
Yakıştıramadım.
Yok ya.
Ağacın oraya duvar kuracağım. Kurayım mı?
Kur kur.
Kur kur kur.
Kurarsan uzuna kur kanka ya. Uzun alamıyoruz.
Şunun silahı iyi mi lan?
Oğlum.
Burada adam var lan.
Tamam. Yanındayım, arkandayım yani. Yanında değilim ona göre.
Orası nere? Ben şu araya bakıyorum ben de.
Tam sağ tarafında, sağ tarafında, sağ tarafında.
Lan niye ölmedi ya?
Düşman görüldü.
Ortada kalacağım.
Öldü buradaki.
Çao bela, çao bela.
Buradaki öldü.
Orada Jett var galiba.
Aynen.
Kanka gene orada bir yerde.
O köşeye saklandı bak.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Jett kaldı sadece. Kaç.
Niye? Hep ben niye ölüyorum ya?
Lan öleceğiz mi lan? Hadi bit oyun.
Yok yok.
Biliyoruz bu işi. Aynen devam.
Mehmet bana bir silah al la.
A'ya çıldırıyorum.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ya ben silah almamak için yerde silah çalıyorum. <laughs> Herkese silah alıyorum ya. Nereye gidiyoruz? Ben dolandım iki kere bizim base.
Karar veriyor.
Nereye gitsek lan?
A'ya gidek ya.
Neyse yürü A'ya yürü gel.
B hariç iki taraflı olur kanka. B'de sürüyorlar bizi. Silah olmayan atabilirim bu arada.
Bende de para var. Satıp alırım.
Bende de var bayağı. 0-0 oynuyorum.
Oğlum hep ben ölüp durdum bak.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum sen nasıl ölmeyip öldüremeyip asist yapamadın 3 el içinde?
Ben de bilmiyorum Allah'ını.
<laughs> Adam var lan.
Düşman görüldü.
Bak ya.
Öldürün.
Dur bir tane kill alak
Aa!
Düşman görüldü.
var ya.
Allah. İlk asistimi yaptım.
La la yanlışlıkla attım buraya.
Ölüyordum.
Düşman görüldü.
Sen ne ağzına sıçtım ben ha. Bak. Nerede bu ya?
Dolduruyorum.
La çıkamadım yukarı.
Öldü mü yukarıdaki? Yukarıdaki öldü mü?
Yok. Yok.
Spike.
Spike kimde?
Bir düşman kaldı.
Cankut artık oyna şu oyununu. He?
Benim kolum koptu.
Teşekkürler. Şu oldu.
Oynadım oldu mu?
Yük kalmadı ki.
Teşekkürler oyun sonunda.
Şunu alın gelin.
Silah isteyen var mı?
Kanka hepimiz
Herkesin parası var şu an.
Herkesin parası para bok bu el.
<laughs>
Onlar bu elden sonra bir daha alırsak Eko gelecekler.
kanka hiç paraları kalmayacak herhalde.
Oraya.
O değil ben oynayamadım ya.
Aynen.
Tahsin bir lagaluga yap karşımda bir. Şekil şükül yap bir.
Kanka, <laughs>
<laughs> Evet sen de yap, ikili olsun. Daha iyi heyecana gelirim.
kulüp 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 kulüp. <laughs>
<laughs>
Ne görecekler?
Zevke geliyorsun gibi de neyse kanka. Onların da Reyna'sı. Cankut biz ölürüz daha hayırlısı neyse.
La çıkamadım. Nereden sıktı?
Cankut sikerim seni. Şu sağına soluna bakmıyorsun ya.
La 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 la.
Cankut.
Kalmadı ki. Senin için.
Bana can bas canı.
Pardon lan.
Bizim tarafta 142 vurdum da can çekmiştir. Bizim geldiğimiz yer bizim.
Bana bak.
Spike yerinde.
Nereye kaçtı o? Ha şimdi senin ağzına sıçtı.
Arkadan geldiler.
La reload yapmam
Sova'yla
Adamların biri
lazım.
Jett.
kısa, adamların kısası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıkmayı düşünüyor musun Cankut arkamdan?
Sova'yla Jett arkadan gelmişti.
Cankut.
Solunda, solunda, solunda.
Çözüyorlar muhtemelen.
La.
Cankut mal mısın? Pingin mi var? Yok.
Ben şu mouse'umla klavyemi düzelteyim ya.
Bak klavyeyi götüne sok.
Bir zahmet al zaten.
Cankut klavyeyi götüne sok kanka.
Oğlum.
En iyi yöntem kanka.
Allah.
Rüzgar, yolu göster.
Adamlar ekoyken el aldı. Para.
Dolduruyorum.
Para bakın. Yanlışlıkla Odin aldım. Vandal varken.
Onu satamıyorum oğlum geri. Satıp
Kanka Vandal alınırken satmadan Odin'e tıkla. Sat.
Yere atmıyor muydu onu?
<laughs> Yapma Tahsin.
Hı?
Yapma kanka.
Yere atmıyor muydu la onu? Ben de bir kez yanlışlıkla öyle yaptım.
Dolduruyorum.
Silah aradım bulamadım.
Kanka yere önceki elden kaldıysa silah yere atıyor. Yoksa satıp diğerini alıyor. Fark var, anladın mı?
Bu ne sen git. Git. Şuraya vursun.
Pingim çıktı.
Tamam bendesin, az öne gel.
Pingim çıktı.
Evet.
Tamam anladım sesinde.
Oynayamıyorum. Dondu.
Spike yerinde.
Şükrü sende kanka. Şey bende yukarı.
Acıdı mı?
Düşman görüldü.
Rakip öldürüldü.
Pardon, kapıya bakınca yukarı pencereye bak.
Ah! Ya lot yapıyorum.
Kankam pencerede.
Bir düşman kaldı.
Bunu satayım Tahsin.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Şey.
Şey adamlar base tarafından geliyor herhalde.
Ulti bak.
Güzel silah var mı ya bir?
Phoenix penceredeydi.
47 ya.
Tamam bir dakika, bir dakika, o mecbur gelecek.
Tahsin hemen orada.
Adamlar base tarafından gelecek. Gel. Şükrü buraya gel.
Şükrü pinkli mi?
Gelemiyor mu kanka?
Kanka otur otur otur
He.
100.
boş ver. Otur boş ver kanka.
Tamam olsun.
Bekle kanka, daha patlamayabilir. Git git Cankut kaç. Ha, Cankut ölmüş.
Ben niye kaç?
Bana kavuştu.
Çanta yolda.
Lan bak bak mala bak. Hop. Hop. Adam şimdi arkamızdan bir sıkıyormuş sizi.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Ben de bir cacık olmuyor gibi şu an ya.
Ne almış? C'ye gitmemiz yok mu?
Yok.
Var. Gel.
Biri benle gelsin şuraya.
Hadi gelme de göreyim. Hadi gelme de göreyim.
Ben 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 ben.
Biri buraya gelsin.
Ben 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 ben.
Koşmayacaksın. PC atmayacaksın.
Ben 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 ben.
Bir saniye kala shift'e basacaksın. Sus, tamam mı?
Shift tuşum bozuk.
Shift tuşunu götür.
Pardon, pardon. Gidin girin zaten. Koşarsam, koşacağımız zaman söyle.
Tamam ben koştum da koş işte. Sesi duyuyorsun.
Git koş, git koş, git koş. Arkana bakarak geliyorum.
La.
Bekle.
Önümüz.
Bekle. Bekle, bir ses verme hiç adamlara.
Düşman yerde. Bakın şimdi.
Kanka arkam ben de ona göre bak. Sağına bak.
Soluma bakacağım, sağıma doğru bak. Gir, şimdi gir.
Girin girin girin.
RAZE öldü.
Longa duvar kuruyorum yine.
Cankut ne yapıyorsun?
Spike yerinde.
Kur kanka.
Kanka aynen uzuna koy.
Şey double orada öldü.
Duvar.
Öldü mü?
Hı.
O öldü.
Tahsin'in dirilteyim.
Kanka yok yok yok. Dur dur, şimdi değil, diğeri.
Bir düşman kaldı.
Bir kişi kaldı.
Lan onu ben <laughs> gördüm. Bu silahını
Kanka
Aha silah
dızlayayım.
silahını ben alacağım.
güzelmiş.
Ben al. Neyse al.
Ben dızlayacağım.
Şuraya yardım mı edecek?
Şeye sıkıyor, duvara sıkıyorlar. Duvara sıkıyor.
Kırıklığı daha.
İyi öldürdü. Silah var mı lan güzel?
Yerlerini gösterdik.
Şunu alın. Ben bu ele koyayım ha.
Şimdi sevdireceğiz.
Ekonomi. <laughs>
9000 de mi ekonomisi?
Aynen kanka. Para bat.
Şükrü silah çekmiş gene 9000'i var.
<laughs> Koymuş işte sen.
Yok la silah çekmedim vardı zaten.
<laughs> Yani kanka silahlısın manasında.
Sadece QE'ye aldım.
Bu senin için kardeşim.
Ne benim için kardeşim?
Yarra bandı.
Ses.
Kardeşim deme lazım olur.
Aynen.
Çık.
Karıyım ben ona göre. Yo o da karı lan.
<laughs> Lezmisiniz?
Pardon.
Evet.
Düşman görüldü.
Şey var hemen çıkınca önünüzü.
Yerde kal.
Amına kodumun salağı ışınlandı.
Yedim onu.
Vur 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 kanka Sage vur.
Bomba dostum yolda.
Pencereye bakıyorum, kapıya bakın.
Spike yerinde.
Kapının içine geçiyorum.
Oynayalım.
La.
Arkadan REYNA geldi, aldım.
İyi savaş.
Arkaya duvar kuracağım.
Kankam dur bir yeri bir yerde.
Tamam kanka.
La JETT geldi. Sova geldi.
İşim bitti.
Nerede o?
Tamam aldım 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 aldım.
La.
Şey orada, Phoenix orada.
Dört yapıyor.
La ben nereye girdim?
Bir düşman kaldı.
Nerede o?
Aldım.
Karşında Umut şey Cankut.
Tertemiz.
Kafasına sık.
Helal.
Oğlum Umut'a Cankut diyorum. Cankut'a Umut diyorum.
Çöpü çıkardık.
Kanka yaşlanıyorsun gibi.
Şu Reyna'nın silah güzeldi herhalde ya.
Yalnız Umut
Değilmiş, almamış güzel silah.
yok.
Kanka ben bu el
Beyin var.
Canım da gitmemiş ya.
şey almıyorum.
Oho Şükrü Mehmet paramız 9 ki. Şükrü harcadı ya.
Her şeyi aldım.
Kanka ben bir şey almayacağım. Onlar var ya bu elde eko. Bizi alıyor şeref.
<laughs>
<laughs> Silah isteyin kanka. Da bunlar niye FF vermedi ya?
Yürüyün.
Al kanka. Kanka benim pingim çok ya.
Oğlum en iyileri bizim üçüncümüzle şey la. Cankut yanındayım. Ona göre oyna. Gir gir.
Lan dur. Q'ya basacağım.
Abi gir lan.
Lan.
Kanka bak şu arkana bakmadan çıkman yok mu? Beni öldürüyor ya.
Dolduruyorum.
Kuruyorum Spike'ı.
Bu.
Spike yerinde.
Yaklaşma. Heh. İçeri sokamadım onu.
Dolduruyorum.
Nerede o?
Kanka arkayı deldi biri. Biri arkadan geliyor.
Sova var, sova var.
Ya ben
Tam arkandan geliyor arı.
Bir düşman kaldı.
Arı arkandan geldi arı.
Kanka hangi arkayı dediğini duymadım. Pardon. Neyse eli aldık ya.
ben bir oynayamadım ya.
Hı. Tam kaşındı da o yüzden.
Tamam.
Beğenmiyor takıma yazdım.
<laughs> Silah alacaktım. Açık kalmış o da.
Ya oğlum ping
<laughs> Şükür sen şöylesin ya oğlum pink var.
<laughs> Ping olduğu için.
Savaş.
Görmüyor işte.
Ping'e bak 1100.
Ayıkıyorum kanka sen bu.
Dolduruyorum.
Adam herkes taradı evini.
Heaven değil burası. Heaven kule oluyor kanka.
Düşman görüldü.
Bu iş ben.
Lan.
Koş sağına bak. Şükrü sağına bak. Şükrü bir sağına bak.
Yok.
Orada.
Burada Phoenix var.
Geri geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan öldüm ya.
Dolduruyorum.
Ne şopar adamsın lan.
<laughs>
Adamın dibine gidiyorsun, adam ölüyorsun ya.
Bir anda bana döndü, arkasındaydım.
Kanka çok dibine yaklaşınca görüyorlar.
Ses var ya. Ay çenen bana.
Tamam. <laughs>
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Param bitti işte.
Zaferi alıp eve dönün.
Paramız bitmiyor.
89.000 para.
Adamlara paramız var, silah alak dedik. Paramız.
Orada.
Tamam, şöyle şu yanında, şu yanında adamlar orayı kapatmaya başladılar.
Orada.
Ben buradan gireceğim.
Gel gel.
Şükrü harbi.
Bak yavaş. Shift bas, tamam mı? Cankut yanındayım.
Siz gidin.
Titreyin.
Siz gidin kanka. Siz gidin Cankut.
Kaçın.
Kanka uzuna git sen.
Ben buradan giriyorum.
Orada, kanka uzuna uçuyorsun ya o yüzden.
Süre bitti zaten.
Senin götünü s**eyim götünü. He, şey de bizde geliyor.
Onu bir, onu bir sık la, seni gördü o. Sık seni. Heh.
Bekle. Gel gel. Cankut sağa bakarak git. Kapı sende.
La.
Böcek.
Kolum koptu la bir.
Kendime sıktım pinkten ya. Girince. Hüseyin kanki ölme.
Yavaşsın.
Arkanızdan geliyor. Pompalıyla uzundan pompalıyla geliyor. Çok yaklaşmayın uzuna.
Biri gitti.
Cankut şeyim vardı.
REYNA geliyor uzundan.
Jet şeyde.
Çekilin yolumdan. Ah!
Av başladı.
Cankut.
Ya yapamadım.
Bir düşman kaldı.
Abi Cankut.
Ben Cankut sana dedim. Double door'a bak.
İşte bunlarla uğraş.
Ya oğlum.
Cankut ben sana demedim mi? Adamın üstüne E basarsan azıcık iyi oynasın senin kafana vurur diye.
Kanka.
Adama E atmayın.
Taraf değiştirmeden önce
E'yi bas. E bas.
Kanka.
son tur.
Adam yanına bir an gideyim de öldüreyim diye şey yap.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Adamın kafasına E'yi atmayın.
Yapamıyor.
Silahı bıraktığın için dezavantajlı oluyorsun.
Onu al. Kanka nereye git? Nereye <laughs> Nereye gideceğiz?
Ne çarşaf ya.
Sığışık.
Ben buradayım.
Hadi buradan gidelim. Siz oradan girin. Yavaş girin.
Zıplayalım.
Hızlı da girebilirsiniz.
Ben buradayım.
Gidelim.
Ping'e bak ya.
Şemmami çekiyor.
Bir yükseliyor bir azalıyor.
Beni bekle. Önden ben gideyim. Önden ben gideyim. Ölmediniz değil mi?
Kaçış
Yok.
Dolduruyorum.
yok.
La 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 la.
Hadi gir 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 gir. Hadi gir. Şu piçi bir almamız lazım.
Bana can bassanız abi. Hanım abi.
İyileştiriyorum.
Kanka.
Oğlum işte pingim geç görüyorsun adamları.
Tamam tamam.
Tahsin nerede öldün?
Kanka double
Girdiniz mi siz?
Düşman görüldü.
Girin girin artık çekip.
Bakın şimdi.
Düşman görüldü.
Oğlum adam arkamda.
Kapının girişinde öldü.
Lan bıçak atıyordum ona.
Kanka.
Dumbledore'a bakıyorum ben.
Kaldırayım mı seni?
Kaldır kanka istiyorsan. Ya da son el mi bu?
Kaldır kaldır.
Ya kanka iki kişi.
Kaldır Soner kaldır.
Tamam kaldır o zaman. Ha burada
Bir düşman kaldı.
Burada adam var, canım az. Ben kaçamıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ha gel o zaman oğlum.
Jet var.
Kaçırdım.
Sana kim dedi oraya git diye.
Ah.
Lan.
Beşiniz de bir jete
Ya bir daha
Direnmeyi
ölürseniz.
oynadım ya.
Beşiniz bir jete ölürseniz.
Dolduruyorum.
Canım azdı ama benim ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ölümün senfonisi.
Adamlar şimdi çevirir.
Merak etme. İnsan
Bir daha
Kanka gerçi.
alışıyor.
boş boş öldük ya.
Yine hep beraber mi dolaşacağız?
Mecbur.
<laughs>
<laughs>
Kanka ama etkili değil mi?
Çok iyi kanka, ben size hep diyorum.
Mükemmel.
<laughs> Bir de tabanca eli olduğu için ne kadar fazla tabanca kurşunu o kadar taramalı silah etkisi.
2-2 dağılıyorsunuz.
<laughs> Ben küreği şuradan atsam nereye gider acaba?
Kanka da
Kanka denemek lazım.
ne?
Dene bakayım bir.
Dene kanka, ne olacak?
İzliyorum.
Deneyeyim.
En fazla 8 el kaybederiz. Sonra yine
<laughs>
Hı.
bile kaybetmeyiz ama.
Bir el kaybederiz.
Çok eğleneceğiz.
Şükrü sana güveniyorum bak, seninle geliyor.
Tahsin sensin değil mi ya?
<laughs> Kanka ne?
Kör
Aha bizim base'e attı.
Düşman görüldü.
Bizim oraya attım.
La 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 la.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman gel sen de ben alayım. Nerede o?
Allah oradaymış.
Dolduruyorum.
La öl la öl öl.
Spike'ı
Allah Allah.
ya yat aşağı. Sen niye öldün?
<laughs> Üstüne gene.
Sövemiyor da amına. <laughs> Çıldırıyor.
Allah Allah. Oğlum sinirim bozdu. Öldüreyim diye çıktım orada.
Ben bu ele koyayım ha. Vandal.
Oğlum bir şey değil mi?
<laughs>
Ben çekmesem mi ya?
Çek la çek ya.
Kanka bir adam öldü.
Uzi mi?
Vermedi ama bana parasını ya.
Uzi mi?
Neyse çek.
Uzi mi? Ne diyorsun Uzi falan mı?
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Gerizekalı.
Birlikte.
Bunu oldlar bilir.
Uzi yok ya. Diyor da. <laughs> Aklına öyle şey gelmiyor.
Lan Tahsin git ya, sabahtan beri A'ya basıyorum gidiyor.
Kanka adamların base'ine attın lan o sefer.
Niye gitmiyor ya?
Base'ine mi gitti?
Oo. Base'ine kadar gitti adamlar.
Buradayım.
Biz buradayız. Onu kim diyordu la?
Sen.
Adamlar arkadan A'ya dolanmazsa bok
Kemal.
Yakup bir yavaş git ya.
bilmiyor.
Bay bay.
Lan!
Bir düşman kaldı.
Ula ula yanlışlıkla E'ye bastım ya.
Oha beynime pompalı çak. Şeyde kendi base'lerinden kaçtı. Pompalısı var ama ona göre oyna.
Mehmet geliyorum, arkandayım hadi. O orada pusmuş.
Hızlı bittiği için şu.
Dolduruyorum.
Yok la AFK kalmış.
Silah yok mu?
He?
AFK'ydı.
Son sayı.
Ne demek son sayı ya?
Var mı bana alan?
Oynayamadık ki.
Sana alan. Param yok yeğenim.
Tahsin seni geçeyim la dur da.
Neyse. Kalkanı sattım da silah aldım kanka.
Zahmet oldu kanka.
Mal kalkanım hiç yok. Hiç yok kalkan.
Parayı boşa harcayan tabanca isteyin de alayım saat.
Ben, alma oğlum bir dahaki ele. Ananı sikeyim, tabancam varken tabanca aldım.
Tahsin gelsene buradan. Nereye gittin?
Oğlum niye dağıldınız?
Unuttum.
Buradalar buradalar. Buraya gel buraya gel.
Unuttum dur geliyor.
Reis öldü.
B'de de biri var.
Ula onu adam mı değil mi diye karar veremedim. En son sıkacağım.
B'de biri var.
Allah Allah.
Bir düşman kaldı.
B'de o da. O da B'de.
Dolduruyorum.
Ben de X basacağım onu.
Var ya ne oynadık hepsi yazmış.
Nerede la bu? Buradan bir yere gittik.
Tahsin bizi niye kandırıyor? X var X basacağım.
Vallahi ses duydum.
Ona hepimizin bıçak atması yok mu?
Bıçak koş.
Ben bıçakla gidiyorum zaten.
Nerede la bu?
Spike almış olması.
C'ye uç C'ye.
Spike almış.
Tahsin seni geçeceğim, adama bıçak atacağım. Çekil oradan. Çekil. Tahsin öl.
Çanta yolda.
Spike almış bak.
<laughs>
Çanta yolda.
Yorun hikayeni söylesene.
Sonradan geldiyseniz orada değil.
Oğlum. Yazın şuna ya. Nerede amına koyayım?
Oğlum bıçakla tüm haritayı dolandım şu anda var ya. Başladığım yere geri geldim.
Son 30 saniye.
Aha.
Ya.
Kim o öyle?
Yankut orada ben. Mal gibi koşuyordum ama. La mal!
Be.
Adam, Helal lan.
La bıçak atacaktım.
Savunucular kazandı.
Adam bıçak atan herkese vurdu ama.
Kafasına vuracak.